E, WhatsApp, hemen bir görüntülü WhatsApp sorusu alalım.
Uygulamanın şeysi mi?
Hemen ondan önce bir dur soruyu alalım.
Selamünaleyküm hocam. Bir sorum olacaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Yahudi bir çocuğun tırnaklarını sırasıyla kestiğini görünce onlara benzememek amaçlı kendisi tırnaklarını sıralı kesmeyi bırakıp karışık kesmiş. Bu da sünnet olarak günümüze kadar gelmiş. Bunun doğruluğu var mıdır? Bizler de böyle mi yapmalıyız? Sıralı kesersek Yahudilere mi benzemiş oluruz? Bilgi verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler. Hayırlı yayınlar.
Hocam ben ilk defa duydum. Ee, yani o dönemde e, tırnakların bu şekilde kesildiğini, doğru mu onu bilmiyoruz tabii. Sizden isteyeceğiz.
O evet o
Bugün de hocam isterseniz tırnak, sünnete göre tırnak nasıl kesilir onu gösterelim.
şimdi bu e, söylerken bir şeyi yanlış söyledi. Yani eksik söyledi. Onu bir daha dinleyelim. Peygamberimiz Yahudi el tırnağını keserken demiyor. Peygamberimiz tırnak keserken Yahudi çocuğu babam da böyle kesiyor dedi. Onun üzerine Peygamber Efendimiz değiştirdi kesmesini. Yahudi olduğu için Yahudinin kestiğini.
O zaman Yahudi çocuğa bir mesaj mı oldu hocam, bir cevap mı oldu?
Yok, Peygamberimiz tırnak kesmeyi değiştirdi. Şimdi normalde tırnağımızı, tırnağımızı biz nasıl kesiyoruz? Tırnak makası da getirmiş arkadaşlar.
Evet hocam, isterseniz tahtayı çekelim mi hocam?
Tahtada da çizeceğim.
Sevgili setten arkadaşlarımız.
Önce bur- burada göstereyim ben tırnak nasıl. Ben e, şu tırnağı bir göstereyim.
E, ağır değil nasıl olsa.
Tırnak nasıl e, kesiliyor, görüyor mu beni? Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle başladı kesmeye. Baş parmaktan sonra böyle kesiyor. Böyle keserken babam da biz de böyle kesiyoruz deyince Yahudi çocuğu. Çünkü Peygamberimizin Yahudi çocuklarının hizmetçisi de vardı. Peygamber Efendimiz bu sefer sırayı değiştirdi. Bir daha keserken şehadet parmağından başladı. Ee, onu da tahtada çizeyim.
Evet hocam, tahtayı da çektik.
Tahtada parmaklarla gösterirsek çizerek daha iyi olacak. Ee, eskiden mektup yaparken e, mektubun altına e, ilkokulda elimizi çizerdik. Hatırlıyor musunuz?
Evet, evet.
Yapardım ben de çok.
Hatırlıyor musunuz? Şöyle koyardık.
Evet. Evet.
Bir de buraya çizelim.
Hocam tırnak kesmeye sağ ya da sol elle başlamak e, gerekir mi hocam? Var mı öyle bir kural?
Şimdi söyleyeceğim kuralları. E, her işimize, hayırlı işlerimize sağdan başlıyoruz.
Evet.
Bu solda çizmek biraz daha zor. Şimdi bu sağ el, Bu sol el. Onu da yazalım.
Evet hocam.
Anlaşılıyor ama
Olsun. Televizyonu yeni açanlar olur hocam. Bilmeyenler olur.
Ekranda farklı görünüyor.
Evet.
şunlar da tırnaklar olsun.
Hocam ellerde uygulanan şey aynı şekilde ayaklarda da geçerli değil mi hocam?
Ayakları da şöyle hemen e, onu da ayrıca şey yapalım. Şöyle yapalım. Ayak.
Hocam resim kabiliyetiniz de bayağı iyi hocam.
Kimin?
Sizin hocam güzel çiziyorsunuz.
Ya
Benim çok zayıf olduğu için <laughs> resim. Cinali ancak çizebiliyorum. <laughs> Evet hocam. Ben siz onu çizerken hocam sevgili seyir, e, burada stüdyodaki izleyicilerimize sormak istiyorum. Siz tırnak keserken bir şeye dikkat ediyor musunuz? Mesela nasıl kesiyorsunuz tırnaklarınızı?
Tırnaklarımı sağ baş parmaktan başlarım. Sıralı kesiyorum.
şöyle.
Baş parmaktan
Daha sonra evet,
Bir,
başlıyorsunuz.
evet.
iki, üç, dört, beş, sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aynen hocam. Sol elde de baş parmaktan devam ediyorum. Ama sıralı kesiyorum.
Böyle kesin.
Evet.
Evet.
Nurten Hanım siz nasıl yapıyordunuz Nurten Hanım?
İşte
Siz?
Şey Filiz Hanım, ben de sıralı kesiyorum. Başlıyorum böyle sağ elimle solu kesiyorum. Sol elimle de sağı kesiyorum.
Önce sağ eli kesmeye başlıyorsunuz. Parmak olarak hangi parmaktan başlıyorsunuz?
Baş parmaktan baş, küçüğe doğru gidiyor.
Baş parmaktan başlıyorsunuz. Herkes öyle mi kesiyor tırnağını? Siz, siz de öyle kesiyorsunuz.
Ben de böyle buradan. Evet.
Ben serçe parmağımdan başlıyorum genelde.
Yasemin Hanım serçe parmağından.
Evet, serçe parmağımdan başlıyorum.
Niye serçe parmağından başlıyorsunuz?
Ki öyle daha rahat geliyor bana.
Evet.
Sağda başlıyor.
Ben de alabilir miyim?
Tabii buyurun Filiz Hanım.
Ben de yani ara ara kesiyorum.
Nasıl ara ara?
Yani a- atlıyorum yani öyle kesiyorum.
Karışık.
Ha, karışık kesiyorsunuz.
Evet, karışık kesiyorum ben de.
Evet.
Evet.
Bakalım hangimiz doğru yapıyoruz. Evet.
Ben sıra sıra kesiyorum.
Ha, Suzan Hanım.
Evet, bundan başlıyorum.
Baş par- işaret parmağı.
Baş parmağımla, işaret parmağımla.
Neden işaret parmağından?
Bilmiyorum, bana bana göre öyle daha da yani güzel oluyor, daha da bilinçli oluyor.
Bilinçli mi başlıyor ondan kesiyorsunuz? Ha, evet hocam.
Baştan başla.
şimdi ellerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şehadet parmağından başlıyor.
Evet, Suzan Hanım doğru yapıyormuş o zaman.
Ee, buna buna bir diyoruz.
<laughs> Evet.
Sonra orta parmak iki, sonra yüzük parmağı üç, sonra serçe parmak dört, sonra sol ele geçiyor, serçe parmak beş, yok.
Ha, oradan işaret parmağıyla başlamıyor.
Sonra altı, Sonra yedi, sonra sekiz, sonra dokuz, sonra on.
Ha.
Bunu resim çeksinler arkadaşlar. Çünkü bu e, elde olursa fotoğrafla şu anda izleyen kardeşlerimiz de bunu çeksinler. Peygamberimiz önce şehadet parmağından başlıyor. Şehadet parmağı, bunu zikirde de çok kullanıyoruz biz. E, Eşhedü en la ilahe illallah derken de tahiyyatta yine orada da gösteriyoruz. Kelime-i şehadette parmağımızı kaldırıyoruz. Onun için Resul Efendimiz buna çok önem veriyor bu parmağa ve buna başlangıcı buna veriyor. Yani temizliğe oradan başlıyor. Elde böyle bir, iki, üç, dört gidiyor. Beşinciye sağ el değil. Ee, sağ el değil. Sonra buradan buraya geçiyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayakta ise, ayak tırnağında ise sağ ayağın en küçüğünden başlıyor.
Evet, ayak tırnaklarında hocam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ha, ayakta farklı hocam. Küçükten başlıyor.
Burada sıra böyle gidiyor.
Ben de bu şekilde.
Şöyle gidiyor. Burada ise böyle gidiyor. Sonra buradan geliyor. Böyle gidiyor.
Hocam peki baş parmaklar niçin sona kalıyor?
Bir daha sorun.
En son o
En son baş parmakları niye kesiyoruz yani çok merak ettim.
şehadetten başladığı için buradan gidip böyle sırayı buradan bozuyor. Bu sıra Yahudilerin düzenli kestiğini duyunca muhalefet ediyor Peygamberim.
Anladım.
Ben size benzemiyorum diye. Hatta sadece tırnakta değil, saçını da diyorlar ki Yahudiler saçlarını kısalttı.
Evet.
Kısa, kazıtıyorlar ya da kısaltıyorlar. Peygamberimiz saçını uzatıyor. Nereye kadar? Buraya kadar saçı uzuyor.
Farklılık benzeme.
Omzuna kadar saçı düşüyor. Hatta bir seferinde saçı dağılmasın diye bal mumuyla saçını böyle jöleliyor bir anlamda.
Evet.
Saçını hmm. bal mumuyla tutturuyor. O kadar uzun saç. Saçları önüne geliyor hutbe okurken evde eşi tarıyor. Peygamberimiz saçını geriye topluyor. Sonra camiye geliyor. Niye? Şeylere, kafirlere benzemeyeyim.
Ayrışmak için.
Farklılık olsun.
Müslüman bir bizim kıyafetimiz olsun. Müslümanca bir tavrımız olsun diye.
Evet.
Ayakta da sağ ayağımızın küçük parmağından başlayıp sol ayağın küçük parmağına kadar geliyoruz.
Evet, annem bu şekilde kesiyorum ben.
Ellerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Baş parmakla bitiyor.
Hocam ben şunu da merak etmek ediyorum. Mesela maniküre gittiğimiz zaman sorarlar. Yuvarlak mı istiyorsunuz, köşe mi istiyorsunuz tırnakları? Tırnakları hocam nasıl keserdi Peygamber Efendimiz? Bu biliniyor mu hocam?
Tır, tırnak asla uzatmazdı. Bizim e, Fıkhımıza göre de haftada bir tırnağın kesilmesi gerekir. Cuma'dan cumaya, cuma temizliği yaparken tırnak kesimi, koltuk altı kesimi yapılır. Eğer koltuk altı tıraşları vesaire bir haftada yetişmiyorsa en fazlası kırk gündür. kırk günden sonra günaha gireriz. İnsan koltuk altı tıraşını yapmazsa. Tırnak da haftada bir kesmemiz lazım. Çünkü tırnakla et arasında, parmak arasına şeytan girer diyor, mikrop giriyor. Çünkü mikroplar e, oluyor.
Mikrop girer, evet.
Bir de tırnağı bir şey daha söyleyeyim. Çok önemli. Koyun ve keçi sağıyor ya o zamanki kadınlar.
Evet hocam.
Uzun tırnakla sağarsanız hayvana eziyet etmiş olursunuz diyor.
Ya batar değil mi? Zarar verirse.
Ya hayvan memesine tırnağınızda onları da yasaklamıştır. Uzun tırnaklar sağmasın, koyunu sağmasın diyor.
Hocam, Peygamber Efendimiz derin kesermiş, kana, bazen de kanarmış yani.
Yok, öyle öyle kanarsa zaten mikrop kaplar.
Değil mi? Evet.
Aman öyle bir şey yapma.
Bir de bu kesik tırnakları ne yapıyoruz?
Şimdi kesik tırnakları toprağa atıyoruz.
Evet.
Ee, mümkün mertebe tırnaklarımızı bahçede kesiyoruz.
Hı. Göm, gömmek lazım.
Bak, toprak olan bir yerde bahçe varsa bir ağaç altında bir yerde tırnağımızı orada keselim.
Evet.
Evimiz bahçeliyse.
Hı.
Ama bahçe yoksa mutlaka tırnağımız dağılmayacak şekilde öyle e, yemek masasında, yemek masasında, oturma odasında e, tırnak kesilmez.
Saksıya koysa.
Tırnağınızı öyle bir yerde keseceksiniz ki bir, aydınlık olacak çünkü geceleyin kesmeyin diyor.
Evet.
Karanlıkta kesmeyin diyor. Nere, nasıl olduğu bilmez. Mümkün mertebe gündüz keseriz. Aydınlık olmalı. Temiz e, e, olan bir yeri tırnağımızla kirletmemeliyiz. Tırnağımızı kestikten sonra o tırnakları toplamalı. Mümkünse toprağa gömmeliyiz dökerek.
Evet.
Toprak yok, bahçemiz yoksa onu yine mümkün mertebe yiyecek atıkların arasına koymamalıyız.
Evet.
Yani çöpe atmayalım diyorsunuz.
Şimdi atık çöpe ata, atsak da yiyecek atıklarına değil.
Bir komşum var,
Hmm.
Yani mutfaktaki tuvaleti de atmayalım.
tuvalete atıyor, doğru mu? Ha.
Onları ayrı bir çöpe e, atık e, kısımlara, katı atıklara atmakta fayda var.
Biriktirip gömmek lazım.
E, tırnak, e, şöyle bir şey söyleyecektim tırnakla ilgili. Tırnakları e, derin kestiğimizde, eti kanattığımızda diyelim ki vücudumuzun başka bir yerinde yara çıkar.
Hmm, evet.
Sivilce çıkar. Vücut hemen tepki verir. Yani sizin şuraya bir iğne batmasına vücut başka yerden tepki verir. Bu açıdan tırnağı kestikten sonra da mutlaka ellerimizi çok güzel yıkamamız lazım. Sabunla, e, efendim sıvı sabun olabilir, başka şeyle olur. Kolonya kullanabiliriz tırnağı kestikten sonra mikropların öldürülmesi için. E, bu temizliğe dikkat edeceğiz. Tırnağımızın içerisi de kir olmayacak.
Evet.
Tırnağın Peygamber Efendimiz e, kendisine geldi bir adam, Saç sakalı karışmış, tırnakları uzamış. Tırnakları uzamış bir adam dedi ki kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Git önce de tırnaklarını kes.
Kopmuş kıyamet.
Tırnaklarını kes, saçını sakalını düzelt, sonra gel soru sor dedi.
Ya hep gömüldüğünü biliyordum da onu çok merak ettim.
Şimdi evet, yani ben bunu rahatlıkla söylerim.
Çok iyi oldu.
Ben de mümkün mertebe yüzde doksan tırnaklarımı toprağa gömerim. Yıllardır yani talebeyken, hatta bir seferinde bir yanlışlık yaptım. Böyle çöp kutusunun önüne gelmişim, tırnak kesiyorum. Talebeyim daha. Orada bizim müdürümüz geldi, beni bir azarladı. Dedi ki o senin bir parçan, böyle pisliğin içine rastgele yer atıyorsun. Onu götür bahçeye göm dedi. O gün bugündür hep bahçeye gömmeye çalışıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.